Hepiniz sağ olun, var olun. Haydi Allah'a ısmarladık.
30 Mart yerel seçim çalışmaları kapsamında sorunları yerinde tespit etmek ve vereceği hizmetler konusunda bilgiler vermek üzere gerçekleştirdiği gezilerini hız kesmeden sürdüren Cumhuriyet Halk Partisi Antakya Belediye Başkan Adayı Hasan Ramiz Parlar'ın bu seferki durağı Tanışma, Bitiren ve Aşağıoba köyleri oldu. Makam değil hayır duası için adayım diyen Parlar, halkın belediyesi olacaklarını söyledi.
Bir mevki makam sahibi olmak gibi bir merakım yok. Ama Allah'tan bir tek isteğim var. Sizlere hayırlı olayım. Sizlerin duasını alayım.
Seçim çalışmaları kapsamında sırasıyla Antakya merkeze bağlı Tanışma, Bitiren ve Aşağıoba köylerini ziyaret eden CHP Antakya Belediye Başkan Adayı Hasan Ramiz Parlar, 30 Mart'ta göreve seçilmesi halinde halka en iyi şekilde hizmet etme sözünü verdi. Ülkedeki her kesimin ama özellikle de çiftçinin mağdur olduğunu belirten Parlar, suyunuzu, yollarınızı, çöpünüzü, çocuklarınızın eğitimini, kısacası tüm dert ve sıkıntılarınızı biz çözeceğiz. Biz sizin daha iyi yaşamanız, daha mutlu olmanız için ne gerekiyorsa yapacağız dedi.
Köylümüzün her zaman yanındayız. Tarım sektörüne her zaman katkıda bulunacağız. Bu bölgeye getireceğimiz bilim adamlarıyla buradaki üretimi nasıl arttırırız? Burada çiftçimiz nasıl daha çok rahat eder, daha çok para kazanır? Mutlaka bunun araştırmasını yaptıracağız.
Makam mevki kazanmak için değil, sizlerin hayır duasını almak için bu göreve talip oldum diyen Cumhuriyet Halk Partisi Antakya Belediye Başkan Adayı Hasan Ramiz Parlar, şeffaf ve açık bir yönetim anlayışı içerisinde hareket edeceklerini dile getirirken sadece belediyecilik hizmeti yetmez. Biz aynı zamanda çocukların, gençlerin, kadınların, yaşlıların da ihtiyaçlarını göz önünde tutarak hizmetler yapacağız. Sizler de bu bölgeyi tanıyan, kapısını rahatlıkla çalıp içeri girebileceğiniz, sizi çevirmeyecek insana oy verin ifadelerini kullandı.
Çocuklarımızın hem iyi bir ders alması, eğitim alması için çalışacağız. Hem onlara oyun parkları yapacağız, oyun imkanları sağlayacağız. Hem de gençlerimize spor sahaları yapacağız. Biz sizin daha iyi yaşamanız için, daha mutlu olmanız için ne gerekiyorsa yapacağız.
Cumhuriyet Halk Partisi Antakya Belediye Başkan Adayı Hasan Ramiz Parlar, hizmetten yoksun bölgelerde değişim, gelişim ve hizmet atağı başlatacaklarını da ifade ederken halkın her türlü sorunlarını çözüme kavuşturmayı kendilerine görev edineceklerini de sözlerine ekledi.
Bu belediye seçimi. Belediyede seçeceğiniz adam çok önemlidir. Bu adam eğer size yakın olursa, yanına rahat yaklaşabileceğiniz, kapısından rahat girebileceğiniz bir adam olursa, hele içinizden biri olursa, daha ne istersiniz Allah'tan? Daha ne istersiniz?